Merhaba arkadaşlar. Bugün ayıya karşı hayatta kalacağız arkadaşlar. Yani bugün arkadaşlar bir tane e, ayı seçiliyor arkadaşlar. Yani ne desem yani tipini e, tipini anlatsam anlar mısınız bilmiyorum. Ve arkadaşlar öyle yani bir tane ayı var, haritayı oynuyorlar. Bir, bir sürü harita var mesela, bakın. Değişik değişik haritalar. Bear dediğini gör, bakın ayı böyle bakın. Ayı. Böyle bir ayı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bir ben Survivor'ım. Ayı tarafından öldürme öldürülmemem gerekiyor yani. Puzzle'ları yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar yani. Değişik böyle bakın canımız var. Can yeşil olan, mavi olan da bizim koşumuz. Bakın koşunca biraz azalıyor. Yani Bear'dan kaçmak için bak mesela ayı o. O bizi öldürmeye çalışıyor ve canımızı azaltıyor. Ee, biz insanlar da puzzle'ları bulup ayıyı yenmeye çalışıyoruz. Hayatta kalmalar var. dokuzda dokuz yani dokuz kişiyiz. Ee, böyle arkadaşlar işte. dokuzda dokuz. Abi Berkay da oyunda bak. Şimdi biz dokuz kişiyiz ve kimse ölmemiş şu an. Git Berkay saldır. Ayı da bizi kovalıyor arkadaşlar. Amacı bizi durdurmak. Yani tipine de denilmez. Oyun bitince bir sürü shoplar var. Bir sürü e, şeyler var. Başka ayılar falan var. Abi bu ayı var ya fafa. Aa, benim peşimde galiba. Aa, bizim bulmaca bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bulmaca bulmamız gerekiyor. Ve bulmaca bulmamız... Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar yanımızda hiçbir şey olmamış abi. Adam da burada. Aa, puzzle bulak hadi. Puzzle arayın. Berkay da ne yapıyor orada ya? Puzzle arayın abi. Şu eve bakayım mesela. Geliyor mu? Yok gelmiyor. Güzel. Bakalım. Burada hiçbir şey yok. Güzel. Devam edelim arkadaşlar. Ee, bu puzzle'ı tamamlamışlar. Bakın bir tanesini. Güzel abi. Güzel. Ayı nerede bu arada? Şöyle şuraya gidelim de ayı. Ayı nerede lan? Aa bak Sprite var. Oğlum hiçbir şey yok mu? Bu nasıl bir harita kardeşim ya?
Abi bir tane noob var orada zıplıyor. Abi bu eve nasıl giriliyor? Berkay nereden giriliyor lan bu eve? Yıllardır oynamıyorum bu oyunu. Nereden giriliyor? Lan heh, buradan giriliyor. Aa, oyun bitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size mesela benim iki yüz altmış dokuz tane var. Mesela size bir tane göstereyim. Mesela shop'a giriyorum. Bir sürü skinler var. Bakın bir sürü. Yani bitmiyor. Bakın sosyal böyle değişik şeyler var. Bak öldürme efektleri falan. Bir sürü şeyler var arkadaşlar. Yani bir sürü şey alabilirsiniz. Bir sürü ay var ama bizim iki yüz altmış dokuz var. Biz şu an biriktirelim. Boş ver yani. Biriktirmek daha iyi. Burada da oyunun yapımcıları falan filan var. Yani <laughs> oyunun yapımcıları arkadaşlar. Şöyle çıkak arkadaşlar. Biz de parkur yapalım ki arkadaşlar. Para geliyor parkuru bitirdiğimiz zaman. Oy-, oyun başlıyor arkadaşlar birazdan. Bir şöyle hmm, yapak. Evet oyun başladı arkadaşlar. Survivor'ız arkadaşlar. Survivor güzel yani. Survivor da iyi yani. Ayı o değiliz yani. Yine insanız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bu oğlum bu haritayı ilk kez görüyorum galiba. Baksana. Abi diyebiliyormuş, tamam. Güzel bir harita. Bulmaca bulmamız için. Şu an sekiz kişiyiz arkadaşlar. sekizde sekiz. Şu puzzle'ı çözmeye gidelim arkadaşlar. İlk önce adamlarla beraber. Arkadaşlar beni bekleyin beni. Şöyle bunları çözme, çözeceğiz arkadaşlar. Bunları çözüp e, puzzle'ları yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bas bas bas. Biz de yapalım puzzle şöyle. Tamam, bir tane puzzle çözdük. Bir de dört. Güzel, bir tane çözdük. Yani iyi. Güzel. Şimdi arkadaşlar e, girelim. Başka ben şuralara gidiyorum. Agalar peşimden gelin. Beni koruyun. Şu, şuraya o ne? Ayı mıydı o? Hmm, ayı, ayı önden git. Önden git. Allah! Tövbe. Sprintimi kullanmıyorum koşuyu. Acil durumlarda kullanacağım. Adamı kovalıyor. Biz de çaktırmadan şuralara gidelim. Aa, şurada galiba puzzle var ha, parlıyor ama. Ayı oğlum, ayı ışık. Bak ayı burada ya. Benim peşimde. Ayı oğlum. Berkay'ın peşimde şimdi. Oğlum koşma Berkay, boş boşuna gücünü harcama. Ee, ne yapıyorsunuz agalar? Agalar beni bukslayın. Adamsınız lan siz. Lan adam buradan vuruyor.
Lan koş. Acil durum. Abi canım elli oldu. Tövbe. Koş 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 koş. Adam geliyor abi. Enerjimiz bitti. Dolması. Abi. Kapalı yol ne ya? Tövbe ya. Sıkıştık arkadaşlar. Burada renk puzzle da var. Ah, benim peşimde. Hayırlı uğurlu olsun. Çıkmaz sokakta olmaz kardeşim ya. Adam da benim peşimde. Ne yapıyor lan? Lan yapma. Ne yapak yani, zor yani. Şimdi ben bir şey diyeceğim. Biz de biz shop'tan bir şeyler alabilir miyiz? Mesela skin var, güzel. Ee, kaça var? iki yüz altmış dokuza bir şey var mı? Yok. Güzel bir şey bulayım. Mesela bu değil. Bu pahalı. iki yüz altmış dokuzluk bir şey yok mu oğlum? iki yüz altmış dokuzluk. Şimdi arkadaşlar iki yüz altmış dokuzluk her... Aa, bu. Bunu alabiliyoruz. Ama bu yani çok güzel değil. Bence hiç beğenmedim. Bakayım. Aa, bunu da al, bunu alabiliyoruz arkadaşlar. Yani ben olsa para biriktirip biz e, değişiklerini al. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar biz de şöyle bir parkur yapalım ki arkadaşlar alırız belki ilerlerde. Yani arkadaşlar ne düşünüyorum biliyor musun? Bu video uzatmayı düşünüyorum. Bayağı bir uzatmayı düşünüyorum. Yani uzatmaya çalışıp oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Uzatacağım bu videoyu. Bayağı bir. Siz harita oynayın. Ben de parkur yapayım ki e, çok iyi. Yapınca da böyle düşüyorsunuz buraya. Ha, bu ne? Ha, tamam, oyun başladı. Evet, yine Survivor'ız arkadaşlar. Survivor zamanı. Ayı tarafından öldürülme diyor. Zaten önlerdiniz yani, iki maç oynadık gördünüz. yedi kişiyiz. yedide yedi. Bulmacalar sırada dört. Ee, birisi öldü. altıda yedi. Şimdi bizim amacımız puzzle bulmak. Puzzle bulursak kazanırız. Bence şuralarda puzzle var ama ben ben yani biliyorum. Bence puzzle bura kapalı. Hmm. Abi. Abi abi. Bura haritanın dışı mı? Ha, tamam tamam, bir tane puzzle bulduk. Arkadaşlar yardım edin. Puzzle bulduk. Bir dakika, ben yaparım ha. İşte yardım et sen de. Şöyle yapalım. Bunları yeşil yapıyoruz arkadaşlar. Yeşil. Bunları yeşil yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bizde dört olacak. Bunu yapınca. Arkadaşlar yardım et, yardım et. Durma, durma.
Yardım et, durma, boş durma, yap. Hepsini ben yaptırdı ya. Bırak da. Tamam, bir de dört. Bir tane bulmaca çözdük arkadaşlar. Şimdi üç tane bulmaca kaldı. Bu binaya binelim bence. Girelim, bir şey vardır selam. E, beşte yedi. iki kişi ölmüş. Yani beş kişiyiz. Ben de varım. Yani biz dört kişi daha var. Etraflarda. Oğlum bu ne kapkaranlık. Işık da yok. Ah, tamam. Güzeldi. Ee, biz üst kata nasıl çıkacağız? Şuradan camdan atlasam var. Şöyle baksana, ikinci kata nasıl çıkacak? Abi bir sürü yüksek. Nasıl çıkacak oğlum? Bayağıdır oynamıyorum. Nereden çıkacak oğlum? Buradan mı? A, para almış adam, para birikiyor. Parayı boş verdi. Ben ner nereden çıkacak? Buradan çıkacak. Buradan çıkacak galiba. Eh burada ya sonunda. İkinci katta bir şey var mı? Bakalım. Üçüncü, üçüncü kata çıkmadan. Güzel, hiçbir şey yok. Hmm. Üçüncü kat. Öyle bakalım. Bir de dört şu an abi. Hiçbir şey yok tövbe. Evet arkadaşlar, böyle Sprite'le içelim, kendimize gelelim. Oğlum beş kişiyiz hala, ayı ayı nerede bilmiyoruz. Hiçbir şey yok. Oğlum biz buraya girdik mi lan? İkinci kez mi giriyor? Yok, bu sarkı. Yok, yine bir şey yok tabii ki de. Ayı, ayı ne yapıyor lan? Ayı. Ayı. Ayı ne yazıyor lan? Düz sen diyor. Ok gel o zaman. Lan ayı Türk. Tövbe. Lan bu kim? Bana geliyor. Lan ayı sen başından beri Türksen niye başta söylemedin de şimdi söylüyorsun? Neyse ay, ama biz yine de şuraya çıkak. Sağ solu belli olmaz ayının. Birden gelir öldürür, o çakaldır. Bak adamı kovalıyor sanki. Adam gel buraya. Buraya gel, bir şey yapamaz. Belki buraya tırmanamaz ya da noob'dur bilmem. Türk de noob'dur herhalde. Aa, geliyor. Ben şurada durayım da. Abi saldırıyor musun sen? Çocuğun saldırdığı da saldırmıyor mu bilmiyorum. Bir bulmaca kaldı zaten, süre bitti arkadaşlar. Kaybettik. Son bulmacayı bulamadık. <gasps> Yemin ediyorum ya, şaka gibi ya. Abi bura nere lan? What the? Lan buraya, burayı ilk kez görüyorum. Bura nere? Lan what the?
Yani oğlum burayı görseydim daha önceden gelirdim ben buraya. Şimdi yirmi saniyede nasıl bulayım bulmacayı? Ha bu ne? Oğlum Backrooms, Backrooms. Backrooms abi. Backrooms, yemin ediyorum Backrooms. Böyle kalsa arkadaşlar eskiden bir tane Backrooms haritası vardır. İnşallah vardır o Backrooms haritası yani. Varsa çok güzel. Ve arkadaşlar şu an e, Çınar var. Selam, beni tanımadı ya be. Selam. Lan beni hatırlamadın mı lan? Çınar, Çahal Çınar. Beni tanımadı aga be. Lan benim benim unuttun mu lan? Ne sat? Bir de ara diyor. Oğlum bari bir tane videoda arattım. Diyelim ki sonra. Sonra. Sonra oğlum sonra. Bir video bitsin. Sonra arat, ararım. Ee, videodayım. Aa şey seçildim. Videodayım. Abi ayı ayıyım ben. Tipini <laughs> tipime de ee, üç kişiyiz. Ee, kaç kişi? Lan herkes olmuş. Lan herkes ayı. <laughs> Tipimiz. Bu kim lan? Bu Berkay mı? Bir dakika. Ee, yok bu şey. Ee, Çınar. Oğlum. <laughs> Ayı olduk lan hepimiz. Tövbe. Bir kişi var. Bir hayatta kalan var. Evet. Bu, bu, bu şey de var arkadaşlar. Bir tane hayatta kalmam var. Biz hepimiz ayıyız. Abi çok zor ama ya. Ben hayatta kalsam, bir kişi olsam yenemezsiniz arkadaşlar. İmkansız çünkü bir sürü ayı var yani. Bunlar tipin. Oğlum neredeyik lan biz? Tövbe. Oğlum bu da Backrooms ya. Vallahi her yer Backrooms. Bura nere? Tövbe ya. Hayalet misin oğlum? Ne yapayım oğlum öyle bakmışsın ya. Cık. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Buradan geçeceğiz abi. Yol var mı? Burada bir şey yok. Oğlum herkes nereye gitti? Aa herkes burada. Abi. Adamları takip edelim. Oğlum kim Berkay? Hangisi Berkay anlamadım ki. Atları gözükmüyor. Herkes birbirlerine benziyor. Tövbe estağfurullah. Bunun tipine bak bunun. Oğlum bu kim? Tövbe tövbe. Bundan korkulur lan. Bu ne? Bu nasıl bir tip? Bu kim? Ok diyor. Ee, bu şey Çınar.
Oğlum ne lap parkurun çektik ya oğlum lap parkurunu. Sen mi çekeceksin? Evet arkadaşlar yani tipin bu kim lan? Tövbe tövbe. Oğlum selam. Çınar beni tanımadın mı oğlum? Bu, bu kim lan? Bu benim bir, bir önceki maçta öldürdü bu şerefsiz ama. Sizin de tim. Bu kim? Bu kesin Berkay. yüzde dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz Berkay bu. Berkay ne yapıyorsun oğlum? Oğlum bir tane adam var onun oğlum. Mobizen mi? Ne mobizen mi oğlum? Tövbe. Kim kime sal? Evet arkadaşlar bu yüzden ayı olmayın. <laughs> Birbirinizi tanımıyorsunuz. <laughs> Aa bu nasıl bir şey ya? Tipimizi ya. Tipimiz yok ya. Böyle ee, Backrooms var mı? Backrooms yok. Uf bu yok, bu çok kötü. Bu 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 abi. Abi bu bu bu. Lan bu. Hmm, ne yapıyorsun? Ah, gıcık oldum. Of, şöyle gidelim. Tabii. Kaç dakika olmuş video? on yedi dakika. Arkadaşlar bir saat bir saat video. Sizin için uzun çekiyorum arkadaşlar. Siz oyunu öğrenek diye. Net ö- Aa ayıyım. Sen ayısın. Kurt olanları avlamak ve öldürmek merhamet yok. Güzel merhamet yokmuş. Merhamet yok. Herkesi öldürdü. Acıma. Hem tek benim ayı olan. Yani başka kimse yok. yedi kişi var. üç bulmaca var. Ve o yedi kişiyi öldüreceğim. Neredesiniz lan abi? Hmm, bu ne ya? Backrooms gibi. Yok. Backrooms gibi geçemiyor ya. Hmm, nereye gidiyor? Bu ne? O içine. Balık kafalı her yer. Nasıl gideceğim? Hmm, buraya gidecekmişiz. Oğlum bu ne ya? Böyle haritaya ya. Oğlum neredeyim oğlum ben? Cehennem. Ah tamam burayım.
Neredesiniz lan? Gel lan buraya, kaçma lan. Sen beni ne sandın lan? Ölsene lan, geber. Geber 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 geber. Bu nasıl gitme şekli tövbe. Geber oğlum geber. Kaçma. Vii. Selam. Kaçma lan. Niye tır... Allah buradaymış. Selam. Evet öldü. Şimdi beş kişi kaldı. Güzel. O beş kişiyi bulayım da gebertim üstüne. Video on sekiz dakika olmuş. İyi. Güzel. Her şey güzel. Ama niye tırmanamıyorum merdivenlerde? Uyuz oluyor. Geliyorum, geliyorum. Bir bulmacayı çözmüşler. İki bulmaca kalmış geriye. Bunu çözmesinler. İzin vermemem gerekiyor. Adamlar kesin buradalar ha. Biliyor musun? Abi oğlum bu nasıl bir büyük bina ya? Adamlar birbirlerini kaybeder burada ya. Ben nasıl bulayım abi? Koskocaman bina. Bu üç dört kişi lazım bulman için. Bu ne kocaman. Tövbe. Adamlar ne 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 ne. Selam. Aa şurada merdiven var. Ha şeymiş. Dolap. Ee, abi. Abi. Oğlum neredesiniz lan? Dur bir dakika. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Alo kimse var mı çikolata ver. Oğlum neredeler? Cidden vallahi cidden yok la. Abi e, bakkal arıyordum. Bakkal amca neredeydi? Bulabilir miyim? He siz ne yapıyorsunuz lan ben yokken? Ben yokken parti mi veriyorsunuz lan? Ağla. Bak kaçma ha. Sinirleniyorum kaçınca ha. Kaçma geber. Geber. Bir tane adam buraya gitti galiba. Siz bensiz parti yapıyorsunuz he. Bensiz yapıyorsunuz çakallar. Burada nöbet tutuyorum ben, nöbetçi. Aa gö abi. Abi ben bakkal arıyordum da bakkal nerede? Ha ben bakkal arıyordum da. Bakkal nerede abi? Abi kaçma, bakkalı soruyorum. Bakkalı bakkal nerede onu arıyorum. İki saattir yoruldum. Gel bakkal nerede abi? Bakkal bakkal arıyor. <laughs> Oğlum ne? Oğlum bir dur dur kudurma. Çocuğum bir dur. Koşma bir öl geber bile ya. Of beni oyalattırdın ya iki saat. Öl lan öl. Ben olsam ölmüştüm ya. Ah öldü sonunda. Geri gidin. Arkadaş bakkal nerede? <laughs> Oğlum nereden geldik ya buradan?
Abim. Abi şurayı tamamlıyor mu? Nasıl yok? Burada kimse yok. Çatıdan nöbet tutuyoruz. Abi ben bakkalı arıyordum. Nerede bakkal? Şöyle bakalım adamlar. Oğlum adamlar yüzde yüz evin içindeler ha. Koskocaman ev nasıl bulayım ya? Tövbe estağfurullah. Bulamıyor ki, adamlar saklanmış. Alay çekiyor arkadaşlar, alay. Tövbe. Lan neredesiniz? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.